Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sprunket oynayacağız. Sprunki değil, Sprunket. Sprunket. Kardeş ben böyle yazıyorum. Sprunke. Cat. Aga burası karışık oldu. Buraya bir tane Sprunki ok çizeceğim. Lan başladı oyun. Heh. Bu ne? Bu ne?
Book smart, I'm money smart, makes me more intelligent. Call me Mr. Rock Festival.
Arkadaşlar bunlar galiba Sprunki ok.
I got hella bands. Shorty cute in her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog like I was never book smart. I'm money smart, makes me
Neyse bunları kaldır sonra deneyeceğiz.
Shorty cute in her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog like I was never.
Lan. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Ağaç nerede? Arkadaşlar. Tekrar işaretlediğim yere bakın. Arkadaşlar burada ağaç vardı şimdi yok. Ana. Aga ben ne yaşıyorum? Aga hiçbir şey yok. Dur.
Haberler
Aga böyle bir şarkı çok güzel. Biraz sesini kısalım.
Böyle olunca nasıl? Aga bu oyunun yapımcısı adamdır. Yemin ediyorum çok güzel olmuş. Ama bu çizim mi lan? Sprunki'nin tüm modunu deneyeceğiz. Birincisi Sprunki değil, Cat yazacağım. Cat. Cat. Evet. Bakalım siyah dokununca. Zaten siyah dokununca belli her şey. Her şey belli. Oo. Aga sen niye üzgünsün? Bunun hiç sesini duymuyorum. Ne sesi ya? Lan! Aga. Tek güneş ve bu kaldı. Tek güneş ile böyleydi bak. Siyah senin tipine tüküreyim ya. Neyse. Aga arkadaki insanlar bana dekti. Oha. Aga baba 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 baba. Lan. Arkadaşlar. Buna odaklanın. Bunun üstü arkadaşlar efekt. Biliyor musunuz mu? TikTok'taki efekt gibi. Size göstereyim. Ha buydu. Yanlışlıkla durdurdum lan. Evet şimdi geldik. Sprunki Rarker. Şimdi arkadaşlar ay Rarker diyorum. Retake evet. Arkadaşlar ben Sprunki'de kaç verdim biliyor musunuz? 10 üzerinden artı 10. 10 artı yani. Bekle, siz beklemeyin diye ben hemen dur. Bu Sprunki'nin kısaltması arkadaşlar SK. Yanında da i koyursam ne olur? Şunu ne zaman bekleyeceğiz ya? Sıkıldım ya. Arkadaşlar biliyor muydunuz? Ben eskiden Roblox kapanmadan önce ben Roblox'tan film yapıyordum. Filmin ismini de unuttum. Introsunu da yapıyordum arkadaşlar. Film için çok uğraşıyordum bu arada söyleyeyim. Ama siz like atmıyordunuz. Yani siz Roblox filmine like atmıyorsunuz. Diğerlerine atıyorsunuz, ben atmıyorum. Bana atmıyorsunuz. Ben bu filmler için çok uğraşıyorum arkadaşlar.
Bir like atın diyorum. Sıfır like. Bildiğiniz sıfır like. Yemin ederim sıfır like ya. Hadi açılır mısın kardeş? Kardeş açılır mısın? Açılır mısın? Döveceğim seni. Sonic yaparım seni bak. Sonic. Sega. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadıktan sonra size çok komik bir video göstereceğim. Dom Studio'nun. Aa başladı. Dom Studio'nun size çok komik bir. Arkadaşlar burada Sprunki ok vardı. Ama yok. Dur lan. Çalıntı. Şaka lan. Yani. Bir dakika bir dakika. Bak. Yani arkadaşlar en güzel şarkı bu efekte en güzel şarkı kimin oluyor biliyor musunuz? Mr. Sun, Mr. Fun Computer ve de ben de diyorsunuz bekle. Arkadaşlar şimdi her şeyi ekleyeceğim. Neyse bunu ekleyelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar biraz sesi kısın. Sesi kısın. Sesi kısın. Sesi kısın. Sesi kısın. Ben de kısıyorum. Ben de kısacağım. Ben de. Lan. Ben size sesi kısın demiştim. Bu böyle. Böyle oldu ya. Aa! Abi şey açıklayabilirim arkadaşlar. Açıklayabilirim. Hani demiştim ya bu şeyden sonra size Sonic videosu göstereceğim, çok komik. Böyle yapmıştım ya. Sonra da şu normal Sprunki oynayacağız. Normal Sprunki.
I bet I can beat Flash and Roadrunner, the Powerpuff Girls, the Tasmanian
Bunu sonuna kadar izleyin.
Sonic. Aa! Evet. Aranızda gülenler vardır galiba. Sprunki oyna, tamam. Bitti. Aa bak, y8.com harika. Don. Evet. What the Abi bu ne zaman açılır?